Gönül Dağı yeni bölümde bizleri çok heyecanlı sahneler bekliyor olacak. Dizimizin yeni bölümünde Sefer için herkes çok üzülecek. Sefer'in ameliyatı çok zorlu geçecek. Ama ameliyattan sapasağlam çıkmayı başaracaktır. Çünkü Sefer'in çok güçlü bir bünyesi, dizide de büyük bir yeri vardır. Sefer öyle kolay kolay harcanmayacak ve dizide kalmaya devam edecektir. Ayrıca Asuman ve Ramazan'ı da çok eğlenceli dakikalar ile birlikte duygusal anlar da bekliyor olacak. Birlikte çalışmaları ikilimize çok iyi gelecek. Ramazan Asya'yı asla yarı yolda bırakmayacak. Ama Asya'yla da düğün asla gerçekleşmeyecek. Taner ise başarılı olduğu uçan araba projesinin karşılığında aldığı miktarı Veysel ve Ramazan'a da vermek isteyecek. Bakalım Veysel ve Ramazan'ın bu teklif karşısındaki cevapları ne olacak? Bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone